Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Padok Global'e hepiniz hoş geldiniz değerli yarışseverler. Bugün on dokuz Nisan günlerden cumartesi ve yedi koşulu bir yarış gününde biz Turffontein'ı konuşacağız. Güney Afrika'ya uzanacağız bu sabah. Kiminle uzanacağız? Tabii ki Alp Adıyaman'la uzanacağız. Ee, dün Champ Sport City'yi konuşmuştuk. Bugün kıta değiştiriyoruz ve Afrika'ya uzanıyoruz. Ve e, bugün Diyarbakır Hipodromu da açılıyor yurt içinde. Toplamda yurt içinde üç, yurt dışında dört olmak üzere yedi yarış programı bizi bekliyor. Kampanyalarla e, donattığımız bir e, hipodrom nokta com var. Diyarbakır, Elazığ, Şanlıurfa yarış programlarında da artık e, Tevziye Ek bir milyon kampanyası sizleri bekliyor. Yurt dışında da cazip oran kampanyası devam ediyor. Tıpkı bugünkü Turffontein'da olacağı gibi diyelim. Alp hoş geldin, nasılsın? Bugün bizi Turffontein'da neler bekliyor?
Hoş buldum abi, teşekkür ederim. Ee, bugün Turffontein'da e, aslında zorlu bir program yok kağıt üzerinde ama ters sonuçlara gitme ihtimali de e, olan bir e, birkaç yarış var. Buralarda böyle risk almadan güzel bir kurgu yapmaya çalıştım. Bakalım. E, umarım her şey yolunda gider ve günün sonunda mutlu olan bizler oluruz.
Evet, soru ve görüşlerinizi YouTube kanalında, Padok T V kanalında sohbet ekranından bize ulaştırabilirsiniz değerli dostlar. Şöyle ikinci koşuyu ekrana getiriyoruz. Yedili plase ayağıyla başlayacağız. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi bizi bekliyor. bin metre çim pistte toplamda dokuz at vardı ama bir numara koşmaz. sekiz dokuz Eküri bu koşuda. Bakalım yedili plase ayağında ikinci koşuda neler söyleyecek Alp Adıyaman.
Evet, şimdi bu koşu e, tabii tay yarışlarında özellikle böyle iki yaşlı tayların koşacağı bu tip maiden mücadelelerde e, belli başlı atlar kağıt üzerinde çok öne çıkıyorlar ve bunlar da genellikle etkili oluyorlar. Bu bağlamda ben e, yani şöyle bakacak olursak ilk yarışında belki çok bir şey verememiş gö-, gözüküyor olabilir ama o yarıştan sonra iyi diş edildi ve, e, şimdi mesafeyi uzattı. Yani, e, sekiz yüz metre koşmuştu. Bugün bin metreye geldi. Bir yarış koşacak yüz kırk gün aradan sonra. O gün de favori koşmuştu. E, üç numaralı Scorpio. Mount Pinatubo gibi, e, iyi de bir atla kardeş bu at. Yani referans alınabilecek bir isimle kardeş. Tabii sekiz yüz metre yarışları taylarda çok böyle başlangıç etaplarında, e, çok be-, belli, belirleyici yarışlar olmuyorlar. Ayağına çabuk olan atlar, e, bir solukta bitirebiliyorlar bu tip yarışları ama bugün bile mesafe kısa olsa da uzayan iki yüz metre bile çok lehine olacaktır. üç numaralı Scorpio'nun ben aradan dönüşte etkili bir yarış yapacağına inanıyorum. E, ve bence yedili plase noktasında yarışseverlerin elini epeyce rahatlatacak bir isim olur. yedi numara, üç numaralı Scorpio diye düşünüyorum. Ama yanına at yazmak isteyenler olursa, e, sıralı ikili ve, e, diğer bahis oyunlarında e, ekürüler tabii ki yazılabilirler. Hiç şüphe yok ki ilk yarışlarına geliyor olsalar da önemli bir formayı temsil ediyorlar Güney Afrika özelinde. Ve bir de, e, yedi numaralı Opera Fan, e, bence burada ilave edilebilir. Koştuğu her yarışında gelişim içerisinde olmuş bir isim. E, yani ilk startından son startına kadar neticeleri geliştirmiş. E, yarış öncesinde de hep, e, oran anlamında da yurt dışında daha favoriye yakın oranlar almaya başlamış. Dediğim gibi üç numaralı Scorpio benim favorim. Sıralı oyunlarında ben ilk sırada tutuyorum bu atı. İyi koşacağını düşünüyorum. Ama Ekürüler ve yedi numaralı Opera Fan da daha sonraki ihtimallerde değerlendirilebilir. Ama yedili plasede üç numaralı Scorpio'nun ben tek olabileceğini de düşünüyorum.
üç numaralı Scorpio yedili plase özelinde en güvendiği isim olarak dikkat çekiyor ve e, sıralı ikili noktasında da üç arkası Ekürülerden dokuz ve dokuz, sekiz ve yedi değerlendirilebilir değerli dostlar. İkinci altılı ganyan Turffontein'de üçüncü koşuyla başlıyor on dört ellide. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pist mücadelesinde olacak gözümüz. dört altı Eküri, üç numara koşmaz. Toplamda altı at var ve bir numaralı Read All About It yüzde elli yedi ile e, çok ciddi bir A G F ile çıkmış. Bakalım Alp hem bu atı hem diğer isimleri nasıl değerlendirecek?
Evet, bu koşuda klasik yine iki yaşlılara ait olan bir yarış ve burada da, e, juvenile dedikleri, yani işte koşu kazanan bir, birer yarış kazanabilen belki birkaç at oluyor ve diğerleri de genelde maiden oluyor. Bu bağlamda koşu kazanma başarısını göstermiş olan atlar hiç şüphe yok ki grupta diğer rakiplerine kıyasla daha hazır ve daha iyi atlar olarak nitelendirilebilir. Bu bağlamda koşuda bir numaralı Read All About, iki numaralı Crystal Grove ve beş numaralı Sister Golden Hair üçlüsü zaten koşu kazanmayı başarmış. E, üç attan e, yalnızca bu üç at var. E, burada ben beş numarayı biraz daha öne aldım rakiplerine kıyasla. Çünkü, e, özellikle yani bir numaralı Read All About son yarışında evet belki daha üst sınıf bir yarış koşmuştu ama, e, nihayetinde sonlarda biraz kesilmişti. Bugün bin dört yüz uzayan yarışta bilmiyorum, emin olamadım. Hani üç, Fury idaresinin olmasıyla bir ön plana çıkmış olabilir. Kağıtta, e, çok böyle aman aman bir şey sunmuyor bence bana. Ama yine, yine de kazanmayı başarmış atlardan birisi olarak iyi koşmaya aday tabii ki. Favori olmasını anlıyorum o sebeple. Ama benim favorim dediğim gibi beş numaralı Sister Golden Hair. Çünkü, e, son yarışını, e, burada bin dört yüz elli metre mesafede kazanmıştı. E, çok da güzel bir birincilik elde etmişti. O gün beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı. beş buçuk boy fark atmıştı arka taraftaki atlara maiden mücadelede. Ben bugün Sister Golden Hair'ın yine çok iyi bir yarış koşacağına inanıyorum. E, fakat daha sonrasında tabii ki rakip yazmak isteyenler, burada birbirine denk bir grup var nihayetinde.
E, bir numaralı Red All About, Read All About kesinlikle haklı bir isim, hiçbir şüphe yok. E, dört numaralı Red Penny ikinci yarışında gelişim gösterdi. E, ilk startında kazanan atın on boy kadar gerisindeydi. Son startında ise üç boy kadar gerisindeydi aşağı yukarı. Bugün daha etkili olabilir ve iki numaralı Crystal Groove da, e, ilk startında kazandıktan sonra ikinci yarışında biraz eksik kalmıştı. E, bugün biraz daha toparlarsa yine devreye girebilir ama ben bu dört üçlünün arkasına da onu yerleştirdim. Dediğim gibi sıralamam beş bir, e, dört iki şeklinde oldu benim bu koşu özelinde.
beş bir dört iki dedi sevgili Alp. İkinci altılı ganyan birinci ayakta tercihleri ve gerekçeleri bu şekildeydi değerli dostlar. Dördüncü koşu saat on beş yirmi beşte başlıyor. dört ve yukarı İngilizlerin handikap mücadelesi iki bin sekiz yüz elli metrede olacak. iki numaralı Romeo's Magic koşmaz. Toplamda sekiz at var. Alp, tekrar söz sende.
E, bu handikap biraz daha tabii, e, mesafe yönünden çok fazla Güney Afrika'da alışık olmadığımız bir koşu. E, uzun mesafeli bir yarış. Kağıt üzerinde, e, özellikle açılış oranlarına ve bizim A G F oranlarına baktığımızda yüzde kırk yedi ile bir numaralı To The Rescue çok çok ön planda gözüküyor. Şimdi tabii koşuda şanslı bir isim. Ben de alternatif bank olarak bu ismi önermek istiyorum. Çünkü gerçekten koştuğu yarışlarında belli bir istikrar içerisinde koşuyor ve bu gruplarda koşuyor. Ama bir tane detay var benim kafamı karıştıran. Burada sekiz numaralı Moment. Şimdi sekiz numaralı Moment de ön taraflara giden bir isim. O da kafacı bir isim. Eğer sekiz numaralı Moment yarışı çok, e, yüksek bir tempoya çıkartırsa, bir numaralı To The Rescue'yu birazcık önde rahatsız ederse, e, o zaman yarışın gidişatında değişiklik olma ihtimali de var. Bu da arka taraftan gelecek olan atların lehine olacaktır. E, bu bağlamda dediğim gibi ben bu arada sekiz numaralı Moment'i de, yani bu koşuda ben genel anlamda, e, uzun mesafelerde önde giden atları şanslı buluyorum Güney Afrika'da. Dolayısıyla bir numaralı To The Rescue ve sekiz numaralı Moment çok sert bir tempoya sokmazlarsa yarışı, koşu ikisinin arasında bitebilir. Ama eğer yarışı bunlar çok çok sert bir tempoya taşırlarsa o zaman sırasıyla, e, burada devreye girmesini beklediğim üç ta-, iki, üç tane daha at var. Kim bunlar? Önce dokuz numaralı Nuclear Force, e, etkili olabilir. Sonrasında yedi numaralı Ideal Future etkili olabilir. Ve son olarak da, e, yine ben iyi koşabileceğini düşündüğüm altı numaralı Rosie Lemon. Aynen. E, doğru mu söyledim? Pardon, özür dilerim.
Doğru. Ha.
Doğru söyledim. Rosie Lemon aynen. E, etkili olabileceğini düşündüğüm bir diğer isim. Özellikle bu atlar arasında dediğim gibi önde çok sert bir tempoya giderse yarış, bahsettiğim bu sonradan saydığım isimler etkili gelebilirler. Yani ekonomik kurgularda bir numaralı To The Rescue eğer tempo çok sert olmazsa bankoda olabilir. Çok yeri olmayanlar Moment'e ekleyebilir. Daha fazla yeri olanlar da bu saydığım isimlerin hepsini ekleyebilir.
Evet, ağzına sağlık. Günün dördüncü koşusuyla ilgili de değerlendirme bu şekildeydi. Bir normal kurgularda banko, bir, sekiz, dokuz, yedi ve altı numarada geniş kurgularda olacak şekilde işaretleyebilirsiniz değerli dostlar. Beşinci koşuyla devam edelim. Apranti koşusu on altı çift sıfırda başlayacak. dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre çim pist mücadelesi. iki üç eküri, toplamda sekiz at var. Bakalım e, bu koşuda neler söyleyecek Alp Adıyaman.
Şimdi bu koşu, e, benim günün bankosu olarak seçtiğim bir numaralı Birthright'ın koştuğu mücadele. E, orta sınıf bir handikap mücadele. Grubun handikap ortalaması yetmiş dokuz. Şimdi bu koşuda net bir şekilde Birthright kafayı alacak. Zaten Birthright'ın koştuğu yarışlarda Birthright'tan başka bir at kafayı genelde almıyor. E, son yarışında bu atı banko önermiştim. Yine böyle bir ekranda sanırım seninle konuşuyorduk abi ya da size de yorumum vardı belki de, emin değilim ama bu atı banko önermiştim. Fakat o gün daha üst sınıfta mücadele etmişti ve e, ön tarafa biraz tempolu gelmek zorunda kalmıştı. E, nihayetinde de düzlükte kesmişti. Fakat e, Birthright daha evvel koştuğu yarışlara da bakacak olursak e, günü gününe de çok uymayan da bir isim bir taraftan. Yani, e, çok çok iyi gittiği yarışlar da olabiliyor ama sonra iki üç yarış hiç çok kötü koştuğu yarışlar oluyor ve sonra tekrar iyi bir yarış yapıp sürpriz bir birinciliğe uzanıyor. Bugün, e, koşu tabii ki en büyük avantaj bence apranti mücadelesi olması. Dolayısıyla aprantilerin at bindiği bir yarışta, e, bir numaralı Birthright'a binen apranti de, e, rakiplerinden çok kötü bir apranti değil. E, bence bu işi ayarlayabilecek bir grup bulmuş. Çünkü son koştuğu gruplarda doksan bir ortalama, seksen ortalama, doksan bir ortalama, seksen dokuz ortalama gibi handikap ortalamalarının olduğu daha üst sınıf yarışlar koşmuştu bir numaralı Birthright. Bugün ise yetmiş dokuz handikap ortalamasına kadar düştü ki son yarışından buraya, e, on iki puanlık bir düşüş var grubun ortalamasında. E, Birthright bence bugün çok lehine bir şart bulmuş. Hem koşunun sınıfı hem de, e, yarışın gidişatı anlamında. Yani iyi bir startla kafayı alması halinde bugün tek kötü yanı sekiz kulvar çekmiş olması ama ben startın çok problem olacağını düşünmüyorum bu at için. E, iyi bir startla yarışa başlaması halinde koşunun liderliğini alıp yarışın sonuna kadar da bu liderliği sürdürmesini bekliyorum. Günün bankosu olarak yarışseverlere öneriyorum.
Evet, üçüncü ayakta günün bankosu olarak bir numaralı Bright Right'ı e, önerdi değerli yorumcumuz Alp Adıyaman. Birthright'ı mutlaka hem normal kurgularda hem geniş kurgularda tek bırakabiliriz diyelim. on altı otuz beşte altıncı koşu var. dört ve yukarı İngilizlerin e, handikap mücadelesi, bir başka apranti koşusu da bu. beş koşmaz, toplamda yedi at var. Alp, neler diyeceksin bu koşuyla ilgili?
Şimdi şöyle, bu koşu, e, bir önceki koşuya göre biraz daha, e, bence denk bir grubu bir araya getirmiş.
E, ya şöyle bakacak olursak, şimdi üç numaralı Great Nation benim burada, e, favori tuttuğum bir isim. E, bence genel itibariyle grubun içerisinde, e, form durumu en güzel isim bu, bu at. E, grup Apprentice handikapı yetmiş üç ortalama bir handikap. Great Nation'ın son yarışı seksen yedi ortalama handikaptaydı. Yani şimdi on dört puanlık bir düşüş var. Ondan önceki yarışları bu ortalamalardaydı ve ilk üçten düşmedi. Bir tane de kazanmıştı. Kolay bir birincilik elde etmişti. Ben bugün Great Nation'ın tekrar, e, birincilik noktasında şansını yüksek görüyorum. dört numaralı King of Numbers benim ikinci sıradan şanslı gördüğüm isim. E, King of Numbers son yarışında nalını düşürdü. E, çok yakın, yani üç buçuk boyu kadar bir farkla yetmiş dört handikap ortalamasında bugünkü sınıf gibi bir sınıfta bir ikincilik elde etmişti. Bir nal problemi yaşamıştı. Bugün daha etkili bir yarış koşma ihtimali bence yüksek. E, King of Numbers'ın da eğer rakibi eksik koşarsa. Fakat bu iki atın dışında üç tane at daha var ilgimi çeken. Öncelikle e, iki numaralı Paul Rivera. Şimdi Paul Rivera belki bakacak olursak son yarışı çok iyi değildi gibi duruyor kağıt üzerinde ama son yarışın doksan dokuz ortalama handikapta koştu. Yani A sınıfı bir mücadeleydi. E, bugünkü yarışa bakacak olursak çok ciddi handikap düşüyor. Yani nereden baksanız yirmi beş puanlık bir düşüş var burada. Şimdi Paul Rivera'nın kısa arası bence yanıltıcı olmamalı çünkü e, grup eğer ya bugün bir hazırlıklarında bir sıkıntı yoksa çok etkili bir yarış koşması aday. Çünkü çok ciddi bir sınıf düşüşü var. Bir numaralı Shinto Shrine e, uzun bir aradan geliyor ama yurt dışında etkili olabileceğine yönelik e, market hareketleri vardı. E, ben aradan gelen atlara ilk yarışında genelde şans vermeyi seçiyorum. Çünkü bir dinçlik yarışı yapma olasılıkları her zaman için mevcut. E, bir sigorta mahiyetinde bu atı da ekleyebilirsiniz. Çok çok geri olanlar daha sonraki bir ihtimal için yedi numaralı e, Sail the Sky'da ekleyebilir. dört günlük çok kısa arası evet belki bir miktar endişe verici olabilir ama e, yani markete bakacak olursak oranında bir düşüş gözlemledim sabah e, saatlerinde. Son yarışları evet belki grup olarak biraz daha aşağıdaydı ama hiç ilk iki üç sıradan da düşmediği yarışlar oldu bunlar. Bu dört günlük arayla buraya gelmesiyle e, son koştuğu yarıştan sonra ne yapar bilmiyorum ama ben garantiye almak istedim. Çünkü son yarışta da favori koşmuştu. on beş Nisan'da koştuğu dört gün evvelki yarışında. Bir beklenti içinde olunduğunu düşünüyorum bu atla ilgili. E, kısa arayla da buraya koşuyorlarsa attan bir beklentileri vardır. Çok sonraki ihtimalle yeri olanlar kuponlarına e, daha sonrasında ahva etmemek için bu atı da ekleyebilirler.
üç dört iki bir yedi en geniş haliyle günün beşin, e, altıncı koşusunda sevgili Alp'in önerileri. üç dört iki bir yedi değerli yarışseverler. Evet, geçiyoruz günün yedinci koşusuna, beşinci ayağa on yedi onda başlayacak dört ve yukarı İngilizlerin handikap mücadelesi. Toplamda on iki at var. Bu koşuda çıkan atımız bulunmuyor. Bakalım Alp ne diyecek beşinci ayakla ilgili.
Bence çok zor bir mücadele. Yani grup bugün bugünün en zorlu mücadelesi burası olabilir. Çok denk ve sert bir handikap bence. Atlar bir araya gelmişler ve hani şöyle baktığım zaman direkt olarak iki üç tane atı böyle ön plana çıkartamıyorum. Ee, ben kapatmaya kadar getirdim neredeyse. Bir tane atı dışarıda bıraktım. on iki numaralı, e, yani hiç at geçebileceğini düşünmüyorum. Tintamare'yi bıraktım dışarıda sadece. Ama diğer atların tamamını yazdım. E, ya öne çıkartabileceğim kim var diyecek olursanız yedi iki on üçlüsünü bir tık daha rakiplerine göre önde görüyorum esasında. E, bunlar da biraz sürpriz çıkmış isimler. Özellikle yedi numaralı, e, Warhawk Bomber son yarışında aradan gelmişti ve, e, bugün daha önce koşup kazandığı mesafeye geri döndü. E, yani şöyle bakacak olursak da etkili bir yarış koşmasını düşünüyorum. E, bu atın son yarışından sonra da, e, bir takı değişikliğine gitmişlerdi. iki numaralı Mastership yurt dışında yani koştuğu her yarışta neredeyse şanslı, sürpriz noktasında şanslı gözüken atlardan bir tanesi olmuştu. Ama çok uzun aralıklarla koştu, sonrasında bozuldu bu at aslında. Biraz sakatlıklar geçirdi ve, e, Temmuz ayından sonra o sakatlığını yaşadığı yarıştan sonra Eylül'de bir yarış, Kasım'da bir yarış koştu. Şimdi burada Afrika'nın önemli jokeylerinden biriyle, e, ara sonrası bu yarışa getirilmiş. Eğer sorunları halledildiyse bugün çok çok ekstra bir yarış koşma ihtimali yüksek. Son yarışında bir kanama problemi yaşamıştı. E, öyle not düşülmüş. Bugün bence daha etkili olması muhtemel eğer hazırlıkları tamsa. on numaralı Orange County, e, yine aradan, yani bir minik bir aradan geliyor. E, Maiden kazandıktan sonra koştuğu iki yarış e, handikap olarak bir tık sert gelmiş olabilir. Bugün bu aşamaya, yani belki çok grup düşmedi. Yine benzer bir grupta mücadele ediyor ama, e, bir tık daha alışmış olabilir. E, yıl döndü ve şimdi ikinci bir yarışına geliyor. Etkili bir yarış koşma ihtimalini bunun isminde yüksek görüyorum. E, ama dediğim gibi sıralamam, e, hipodrom nokta com'daki hazır kuponlar bölümünde mevcut. Bu koşuyu ben on iki atın on bir tanesini kuponumda yazdım. Çünkü hakikaten karışmaya çok olası bir yarış, e, var önümüzde diye düşünüyorum. Yarış severlere bu zorlu koşuda çok at yazmalarını öneriyorum.
Evet, beşinci ayakta sevgili Alp kapatmaya kadar gidilebileceği bir koşuda yorumlarını yaptı. yedi iki on özellikle bu üç at üzerinde e, durdu ama hem normal kurgularda hem geniş kurgularda e, sıralamayı hipodrom nokta com'da görebilirsiniz diyelim. Evet, günün son koşusuyla devam ediyoruz. sekizinci koşuyla veda edeceğiz Turffontein'a ve bu haftalık Padok Global'e. on yedi kırk beşte başlayacak. dört ve yukarı İngilizlerin bin metre çim pist mücadelesi, toplamda on bir at var. dokuz numaralı Bourbon Reserve yüzde otuz beş ile A G F tablosunda ilk sırada. Bakalım hem bu at hem de diğer isimlerle ilgili Alp neler söyleyecek.
Şimdi Bourbon Reserve bence çok iyi bir at e, ve önü açık bir at. Bu koşu e, tabii yaş kısıtlaması olmayan bir mücadele olduğu için yaşça büyük rakiplerinin yanına geldi Bourbon Reserve. E, burada e, şimdi ara sonrası koştuğu son yarışı bir kere e, bugünkü sınıfın ortalamasını hemen söyleyeyim seksen dokuz, e, seksen sekiz ortalamada koşmuştu. Aslında bu grupta koştu ama uzunca bir aradan geliyordu o günkü yarışta ve yarış sonrası e, raporda, jokey'in verdiği raporda e, biraz e, nefes yönünden e, boğulduğunu not düşmüş. Yani aslında bakacak olursak bu at e, bir yarış görmeye, bir kondisyon açığını kapatmaya ihtiyaç duyuyormuş. Şimdi bugün e, bu yarışta şöyle bakıyorum, e, aradan sonra bir yarış gördü. Üzerine tatlı bir, bir buçuk aylık bir ara verdi. E şimdi bugünkü grupta çok böyle sert bir rakip yok. Çünkü düzgün bir grup var önünde. Ben e, Bourbon Reserve'ın açıkçası kazanmaya çok çok yakın olduğunu düşünüyorum ve programdaki de hakikaten haklı bir favori olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı Bourbon Reserve'ın yüzde otuz beşlerin de üzerine çıkabilirmiş bence A G F oranı. Ben hatta endişe ediyordum. Yanına iki tane at yazdım çünkü üzüldüm. Acaba tek mi bıraksam diye ama son koşuda risk almak da istemedim. E, bu at bence kazanmaya çok yakın bir isim. E, hakikaten bence bugün artık gününde bir isim. Fakat rakip arayanlar olursa yanına iki tane at önereceğim. İlki beş numaralı e, Address the Nation. Şimdi Address the Nation bu sınıflarda koşan bir isim. Sondan bir önceki yarışını kazandı. Bugün e, bugüne gelirken son startında önde tempoya biraz erken bulaşınca sonuna da kesti. Fakat o günkü sahada da hafif yumuşaklık vardı. Bugün pist daha hızlı, e, daha sevdiği şartlar var. Çünkü daha önce yumuşak, çok daha yumuşak sahada çok çok eksik bir yarışta koşmuştu bu at. Çok yumuşak sahayı sevdiğini söyleyemeyiz. E, kendi dişine göre grupları genelde e, geçebilecek bir at ama yumuşadığında saha biraz sıkıntı yaşamış gibi görüyorum ben geçmiş yarışlarında. Ben bugün dolayısıyla Address the Nation'ın e, eğer önde, yani bir metre bir mesafe illaki bir tempo olacaktır ama erken bir tempoya son yarıştaki gibi bulaşmadığı senaryoda kazanmaya yakın bir isim olabileceğini düşünüyorum. Eğer Bourbon Reserve, dokuz numaralı Bourbon Reserve eksik koşarsa. Sigortamda e, aradan gelecek olan bir numaralı Master Casper. Master Casper son yarışı ve bir önceki yarışı bundan daha üst sınıf, A sınıfı yarışlar olmuş. Aslında bu at ondan önce yani Maiden kazanıp iki tane böyle kendi şart dışında rakiplerle ikincilikler elde etmiş güzel yarışlarda. Fakat son iki yarışı biraz sert gibi geldi bana ki zaten Temmuz ayında verdiği aradan sonra Kasım ayına kadar yarış koşmadan gitmiş o yarışlardan ilkine. İkincisi de son yarışı olmuş. O yarışından sonra bir veteriner kontrolü de yapılmış hatta ama bir şey çıkmadı, temiz. Dolayısıyla belki de o günkü şartlarda biraz eksik koştu ve grup olarak belki sert geldi. Bugün Bence çok daha uygun bir gruba geliyor ama ilk defa da handikapa geliyor. Dolayısıyla bugün e, handikapta ilk defa koşacak, ne verecek belli değil. Belki bugün handikapı biraz yüksek gelmiş ve kilo ağırlığı fazla olabilir ama grupta dişine göre geçebileceği rakipler var eğer hazırlıkları tamsa. İşte dediğim gibi bir ara problemi var. üç dört aylık bir aradan geliyor. Ama yurt dışındaki açılış oranlarında markette şanslı görülen plase noktasındaki isimlerin başına geliyordu bir numaralı Master Casper. Ben de gruba baktığımda Bourbon Reserve'e güvenim tam olduğu için yanında bir tane son yarışında gidişatı yanlış koşan bir at beş numaraya önerdim. Bir de aradan gelecek ve potansiyeli olan bir ismi önermek istedim. Dolayısıyla burayı da dokuz beş bir şeklinde yarış severleri geçebileceklerini düşünüyorum. Günün son ayağında da yorumlarım bu şekilde.
Evet, dokuz beş bir hem normal hem geniş kurgularda bu üç atı mutlaka değerlendirelim dedi sevgili Alp Adıyaman. dokuz beş bir tekrar etmekte fayda var. Evet, sekiz koşulu bir Turffontein yarış programı bizi bekliyor. on üç kırkta başlayacak günün ilk koşusu. sekiz koşu var ve iki altılı heyecanı hipodrom nokta com'da devam edecek değerli dostlar. Ee, bu arada tabii biz yurt dışı yayını yapıyoruz ama e, bu akşam Diyarbakır yarış sezonu da açılıyor ve Diyarbakır yarışlarında da tevziye ek bir milyon kampanyamız devreye girecek hipodrom nokta com'da. Aynı şekilde diğer doğu hipodromları olan Elazığ ve Şanlıurfa'da da bu e, kampanyamız sürecek. Hafta içerisinde e, göreceksiniz diyelim. Bu da yarış severlere yarış sezonunun başlamasıyla birlikte bizim yaptığımız bir sürpriz olsun. Cazip oran devam ediyor. E, sabit oranlı ganyan bizde cazip oran olarak geçiyor biliyorsunuz. E, mutlaka e, sabit oranlı ganyan oynarken cazip oranı düşünerek hipodrom nokta com'da oynamanız size daha fazla kazandıracaktır. Diyelim alt limit de yok o uygulamada ve e, kazandığınız takdirde resmi sonuçların hemen ardından hipodrom puanı olarak aradaki fark hesabınıza yatıyor değerli yarışseverler. Çok teşekkürler Alp. Var mı eklemek istediğin bir şey? Kısaca alalım, ardından bu haftayı kapatalım.
Ben teşekkür ederim abi. Ee, senin de emeklerin ve moderasyon noktasındaki desteklerin için teşekkür ederim. Bütün yarış severlere güzel bir hafta sonu başta olmak üzere oyunlarına da bol şanslar diliyorum. Herkese e, iyi hafta sonları.
Evet, e, yarın programımız yok. Pazartesi sevgili Görkem Bahçeci karşınızda olacak ve Amerika yarış programını değerlendirecek. E, biraz müsaade istiyoruz. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi hafta sonları.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında Ganyan ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.